Büyük devletler küçük devletleri birbiriyle savaştırır ve bu savaşlardan bir takım karlar elde ederler. Bu savaşlar tamamıyla kontrollü savaşlardır. Kazanan ülke ve millet zafer kazandığını zanneder. Ama bu çok korkunç bir aldatmacadan ibarettir. Britanya İmparatorluğu bir ülkeye lider atadığı zaman, kendisine taraftar olan bir lider atadığı zaman onun bazı zaferler kazanmasını sağlar. Savaşlarda bazı zaferler kazanması için ona yardım eder ve ona bazı zaferler kazandırarak o kendisine taraftar olan liderin prestijini arttırmaya, yıldızını parlatmaya çalışır. Ki halk tarafından kabul edilsin. Bu sebeple onu halk tarafından kabul ettirir. Mesela Suudi Arabistan krallığını örnek verecek olursak bunun en belirgin misallerinden birisidir. Suud Krallığı İngilizler tarafından kuruldu. Bunu bütün tarihçiler bilir. Hala daha günümüzde dahi ekonomik olarak tamamıyla batıya bağımlı bir haldedir Suud Krallığı. Yani Batı'nın izni olmadan hiçbir şey yapamaz. Yani Suud Krallığı çok zengin bir krallık. Lakin hiçbir şekilde araba, uçak, telefon, bilgisayar gibi teknolojik aletler üretemez. İngiltere buna hiçbir şekilde izin vermez. Tabiri caizse İngiltere ona diyor ki kendin üretmeyeceksin. 20 katını vererek benden satın alacak ve bana bağımlı olacaksın diyor. Eğer kendin üretmeye kalkarsan Muhammed Mursi'ye yaptığım gibi sana da darbe yaparım diyor. Gene Mısır da aynı şekilde ekonomik olarak tamamıyla batıya bağımlı bir ülke. Bununla beraber askeri, siyasi ve devlet içerisindeki pek çok kademe ateistçe bir düzenle meydana getirilmiş. İngiltere, Avrupa baz alınarak bir devlet sistemi oluşturulmuş. Kur'an-ı Kerim'e ve Sünnet-i Seniyye'ye göre değil de batıya bakılarak bir devlet sistemi meydana getirilmiş. Şimdi bu ülkelerin vatandaşlarına sorduğunuz zaman, mesela Suud Krallığı'nın nasıl meydana geldiğini sorduğunuz zaman Kurtuluş Savaşı'yla meydana geldiğini söylerler. Mısır, Suudi Arabistan ve Bağdat çevresindeki diğer ülkeler Kurtuluş Savaşı sonucunda bağımsız olduklarını, milli egemenliklerini elde ettiklerini söylemektedir. Oysa o Kurtuluş Savaşı diye isimlendirdikleri şeyler tamamıyla kontrollü savaşlardır. Ve bu devletlerin büyük bir çoğunluğu maalesef İngiltere ve Fransa eliyle kurulmuş devletler. Bunu anlamak için devlet sistemlerine ve ekonomik düzenlerine bakmamız yeterli. Yani normal şartlar altında savaştan çıkan bir ülkenin toparlanma süreci en fazla 4 ve 5 yıldır.
4-5 yıl içerisinde kendi devlet sistemini ve ekonomik düzenini oturtması lazım. Lakin aradan şu anda 100 yıla yakın bir süre geçmesine rağmen Suudi Arabistan hala batıya bağımlı bir ülke. Mısır ve Bağdat çevresindeki diğer ülkelerde aynı şekilde. Ya mesela bir örnek verecek olursak İngilizler Arabistan bölgesini Birinci Dünya Savaşı'nda işgal etmişti. Dünyanın en kıymetli topraklarını işgal sürecinden sonra Suud Krallığı'na tek kurşun atmadan, hiç mücadele etmeden bırakarak gittiler. Yani bu kadar kıymetli toprakları hiç mücadele etmeden bırakıp gitmeleri Suud Krallığı'yla aralarındaki ilişkinin ne kadar sırlı olduğunun, ne kadar sıkı olduğunun bir göstergesi. Yani demek ki aralarında çok ciddi bir ilişki bulunuyor. Yoksa neden bu kadar kıymetli toprakları hiç mücadele etmeden öylece bırakıp gitsinler? Gene aynı şekilde İngilizler Kahire'den çekilirken o kıymetli Mısır topraklarını oradaki yönetimi hiç mücadele etmeden öylece devrederek bırakıp çekildiler. Yani buralarda İngilizler kukla devletler oluşturdu. Yani Mısır'daki eğitim, askeri ve siyasi sistemler tamamıyla İngilizlere uyarlıdır. Ateistçe bir devlet sistemi vardır orada. Oradaki liderler bir kural belirleyecekleri zaman, bir yasa çıkaracakları zaman Kur'an-ı Kerim'e ve Sünnet-i Seniyye'ye bakmazlar. Ateistçe bir idare vardır. Yani Britanya İmparatorluğu o dönemin en güçlü devletiydi, süper devletiydi. Britanya İmparatorluğu'na bağlı 3 milyondan fazla asker bulunuyordu. Ellerinde bulunan silahlar ise o dönemin en kaliteli silahlarıydı. Ancak bütün bunlara rağmen bu toprakları Suud Krallığı'na ve Mısır hükümetine tek kurşun atmadan, hiç mücadele etmeden bırakarak gittiler. Yani İngilizler buradaki kukla devletleri oluşturduktan sonra, yönetimi istedikleri kıvama getirdikten sonra o adamlara devrederek çekilip gittiler. Yani şu anki Suud yönetimi ve Mısır hükümeti gerçekten de Batı'nın istediği yönde kararlar alıyor. Mesela bilindik bir şeydir. Suud Kralı bir defasında İsrail'le savaşmak haşa caiz değildir diye bir şey söyledi. Kudüs'e saldıran İsrail'i haklı göstermeye çalıştı.